Bütün dünya bu vahşet karşısında maalesef bir kez daha sınavı kaybetti. Birleşmiş Milletler bu sınavı kaybetti. Dünya liderleri bu sınavı kaybetti. Ben ayrım yapmadan söylüyorum. Dünyada ne kadar ülke yöneticisi varsa hepsi sınavı kaybettiler. Ve her şeyin özelinde de maalesef İslam dünyası çok büyük bir sınavı kaybetti. Şu anda bugün itibariyle orada hangi dine, hangi inanç veya hangi düşünceye mensup olursa olsun, ister Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun, ister Yahudi olsun, isterse bir başka inançtan olsun, hiçbir insanın öldürülmesine bir rıza gösteremeyiz. Orada çözüm bellidir. İki devletli bir çözüm söz konusu olmalıdır. 1967 sınırlarında uzlaşılan Birleşmiş Milletler kararlarıyla beraber belli bir takım protokoller çerçevesine alınmış olan bir hukuki metnin yürürlüğe konulması lazım. Ama şu anda bunu dikkate alan yok. Birleşmiş Milletler kararını dikkate alan yok. Birleşmiş Milletler'in kendisi zaten bu konuda tam bir ikiyüzlülük içerisinde. Artı Amerika Birleşik Devletleri şu anda tamamen İsrail'in arkasında farklı bir takım gerekçelerle beraber sonuna kadar duruyor. Amerika'nın destekçisi olan ülkeler, işte İngiltere gibi, Fransa gibi, onun müttefikleri de aynı şekilde bu konuda İsrail'in tam yanında duruyorlar. Öbür tarafta 2 milyara yakın bir Müslüman kitle var dünyada. Bunlar tabii maalesef bir devlet gibi görünüyorlar ama her birisi tek tek fert fert. Yani 2 milyar tane Müslüman var. 2 milyar tane Müslüman kendi dindaşının bile duygularını <laughs> okuyup onların hukukunu, onların namusunu, canını korumaktan bile aciz duruma geldiler. Yani 2 milyar Müslümanın temsil ettiği yaklaşık 50 civarında ülke şöyle bir an, bir dakikalık bir duruş ortaya koyabilseydi oradaki durum çok daha farklı olurdu.